Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Dün akşamki maçın ardından şöyle bir Fenerbahçe gündemi yapalım. Giresunspor çok soruyorsunuz. Evet. Onunla da alakalı ya yarın ya da öbür gün bir video yaparız. Zaten herhangi bir durum olursa da haberleştiririz biliyorsunuz. Ama şu anlık takım kampta olduğu için ve herhangi bir ekstra durum olmadığı için bir süredir Giresunspor tarafında sessiz kaldığınızın farkındayım. E, o konuyu konuşacağız. O malum konuyu <laughs> konuşacağız. Onu söyleyeyim. Video geçmeden önce bir abone ol tuşuna basın. Bir de like atın. Biliyorsunuz ki destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdi Kerem'den başlayalım. Dün akşam ısınmaya çıktı. Taraftar onu selamladı. O taraftarı selamladı. Kerem'in ilk 11'de başlayacağını öğrendikten sonra çok tepki gösterenler oldu. Özellikle bizim grup <laughs> tarafından. Yani dedim ki Kerem'in maça çıkıyor olması hiçbir şey değiştirmez. Hala aynı fikirdeyim. Kerem'in maça çıkmış olması hiçbir şey değiştirmez. Neticede şu an Benfica'nın oyuncusu ve aslında onlar ne söylerse yapmak durumunda kalıyorsunuz. Evet işte hastayım diyebilir, karnım ağrıyor diyebilir, ishalim diyebilir ve hepsini diyebilir. Kabul ediyorum. Hatta daha komik şekilde söyleyenler de oldu da. Burada söylemek çok <laughs> doğru değil. Evet hepsini kabul ediyorum. Ama yerler mi mesela? Hani Rui Costa o kadar salak mı? Aa benim karnım ağrıyor hocam. Ya yemezler. Yani oynayacaksın. Bazı ipleri vermek durumunda kaldığımızı düşünüyorum Benfica tarafına. Sebebi de Mario Branco. E, bu tarafı çok iyi biliyor. O yüzden bazı konularda elimizin bağlı olduğunu, elimizin kolumuzun bağlı olduğunu düşünüyorum. Ama nihayetinde bu tur tamamlandığında Kerem konusu nihayete erecektir diye umuyorum. Ben Kerem'in gelmesini istiyorum. Tekrar ve tekrar söylüyorum ki eğer siz Trossard tarzında bir oyuncuya gitmeyecekseniz, Kerem Aktürkoğlu gibi ne vereceğini bildiğiniz, emin olduğunuz, tabelasını bildiğiniz bir oyuncuya gitmeniz son derece mantıklı. Ama eğer Kerem olmazsa, işte atıyorum Trossard konuşulmuştu mesela. O saatten sonra o top nasıl olur? Yani oraya nasıl gidilir? Trossard konusuna nasıl gidilir o saatten sonra? Yani Kerem olmazsa ne olur konusunu gerçekten hiç düşünmek bile istemiyorum. O çok sıkıntılı bir durum olur Fenerbahçe için. Oynanan oyunla alakalı şunu açık bir şekilde söyleyebilirim ki Fenerbahçe çok daha iyisini oynayabilecek bir takım. Şu anki haliyle bile daha iyisini oynayabilecek bir takım. Ama bu sadece hocanın Bu şekilde oynamak istediğinden kaynaklı bir durum ve Jose Mourinho eleştirilerinin çoğuna katılmasam bile bu konuda ciddi şekilde eleştirmemiz gerekiyor. Yani bu oyun sende var hocam ve oynatmamak tamamen senin tercihin. Yönetime inat gidiyor olabilirsin ama takımın maddi manevi zarara uğramasında bu şekilde resmen payın oluyor. Değil mi? Yani şu an Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne katılsa mesela 29 milyon euro para gelecek. Feyenoord turunun sonrasında küçük bir rakam geldi galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bir hak ediş var orada. Ve 29 milyon euro bir hak ediş olacak eğer Benfica turunu geçersek. Şampiyonlar Ligi'ne kalırsak. Yani bu işler çocuk oyuncağı değil. Yönetim tarafı da aslında bunu bekliyor ama siz bunu bekleyemezsiniz. Şimdi ticaretle uğraşan bir adamın, ülke ekonomisinin belli bir bölümünü elinde döndüren bir adamın şunu çok iyi anlaması gerekiyor. Yani evet 29 milyon euro gelecektir biz eğer gruplara kalırsak ve biz bu parayı kullanabiliriz. Çok güzel. Ama önce senin orayı bir geçmen gerekiyor ya. Yani önce Feyenoord, şimdi de Benfica. Yani sen bu takımları geçeceksin ki bu 29 milyon euro para gelecek sana. Sonra Şampiyonlar Ligi'ne gruplarına kaldığın zaman aldığın her beraberlikte para alıyorsun, galibiyetlerde para alıyorsun, mağlubiyette bile çok küçük de olsa para geliyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nin neresinden tutarsanız tutun her yeri para. Şimdi mevzuyu para konusundan neden açtım? Çünkü başkan için önemli olan bir tane konu var, para. Şey vardı, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisinde İlker karakteri vardı hani. Şey diyordu, hani onun için önemli olan bir konu var, o da para. Hani öyle bir durum olur, evi yanar falan. Merak etmeyin, evin içine girer parayla yanar diye. Bizim başkanımız da aynen öyle takılıyor. Yani evi yansın, evin içinde para olsun, evin içine girer parayla yanar. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Siz bu tura kadar çoktan transferleri tamamlamış olmanız gerekiyordu. Bize vaat ettiğiniz şey buydu. Yani direkt bunu söyleyerek vaat etmediniz. Evet, kabul ediyorum da yani hatalardan ders aldığınızı söylediniz. 7 senedir olduğu gibi. Ve biz de bunu yedik. Yani maalesef yedik. Daha doğrusu yemek durumunda kaldık. Çünkü seçim Eylül'e kaldı. Hoş hala karar defterine yazılmadı falan filan. Ama hem vaat edilen kadro kurulmaz hem de o seçim olmazsa Hakan Bilal Kutlualp'in dediği gibi 100 bin kişiyle beraber kulüp binasına yürür insanlar.
Bakın bakalım ne oluyor. Yani o biraz şey olur. Fenerbahçe'ye ihanet etmek olur. Onu açık açık söyleyeyim. Yani şu anki hareketler de çok farklısını göstermiyor da. Şu an baktığımda mesela Benfica'yı yenebilecek bir takım Fenerbahçe yani. Neden ısrarla savunma savunma savunma? Şimdi maçtan sonra dedik Kocaeli maçını düşüneceğim dedi. Kocaeli maçını da göreceğiz şimdi. Ne oynayacak Fenerbahçe? Samimi söylüyorum yani çok abartılacak bir takım değilmiş yani Benfica. Benim şahsi fikrim bu. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Mutlaka da yorumlara yazın. Yorumlarda beraber muhabbet edelim. Ama ben çok abartılacak bir takım olduğunu düşünmüyorum. Onu fark ettim Benfica'yı izlediğim zaman. Dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ne katılmak maddi ve manevi anlamda bizim için çok önemli. Orası farklı bir arena. Oradan çıkıp Avrupa Ligi'ne gelmek mesela grup aşamalarında elenen takımlar olacak. Belki sürpriz elemeler olacak. Mesela şansınızı da arttırabilir. Oradan düşüp Avrupa Ligi'ne gelmek mesela o şekilde gelmek şansınızı arttırabilir. Bu da olabilir. Yani bunu da düşünmek var. Direkt Avrupa Ligi'ne katılmak var. Yani grup aşamalarında Avrupa Ligi'ne katılmak var. Sonra Şampiyonlar Ligi gruplarından elenip Avrupa Ligi'ne o şekilde gitmek var ya. Yani yukarıdan gelmiş takım olarak oraya gitmek var mesela. Bu da şansınızı arttırabilir. Neresinden tutarsanız tutun bu transferlerin erken gelmesi gerekiyordu. İnsanlar transfer konuşuyorlar ama çok keyfine konuşmuyor yani hiç kimse. Herkes bu transferlerin daha erken gelmesi gerektiğini zaten çoktan farkına vardı da. Hani transfer konuşan hain, konuşmayan hain, haber veren hain, haber vermeyen hain. Bir de şimdi Jose Mourinho üzerinden birbirimizi yeme çalışmaları başladı. Jose Mourinho'yu eleştirenler kötü, eleştirmeyenler de kötü. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Neden sorusunu sorun. Bunu mutlaka sorun yani. Bu çok önemli bir sorudur. Neden? Jose Mourinho neden böyle yapıyor mesela? Bunu sorgulayın. Sonucunda ne varacaksınız biliyor musun? Yönetim. Yönetime varacaksınız. Transferler neden geç geldi? Neden? Yönetim. Jose Mourinho neden aylardır transfer diyor her demecinde? Neden? Yönetim. Neden Jose Mourinho sürekli savunma düşünüyor? Kerem hala gelmedi. Nene yeni geldi. Yönetim. Jose Mourinho'nun üzerinde neden bir huysuzluk, bir agresiflik, bir garip garip hareketler yapıyor? Bu durum neden olabilir?
Yönetim. Yönetim. Demek ki yönetemiyorsun ya. Hani adı yönetim ama yönetemiyorsun ya. Ben şimdi Jose Mourinho'ya ne diyeyim arkadaşlar? Ne diyeyim yani? Benim diyecek hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi sevgili Ahmet Konanç sormuş, bir tweet atmış. Olur da Kerem Aktürkoğlu olmazsa diye. Benim birkaç ay önce de zaten bir ay, bir buçuk ay falan oldu herhalde. Trossard videosu çekmiştik. Çok sevdiğim, Fenerbahçe'ye çok yakıştırdığımı, oyun anlamında seviye atlatabilecek bir oyuncu olduğundan bahsetmiştim. Zaten son 2-3 yıldır Premier Lig'de sadece Arsenal'ı izliyorum. O yüzden Trossard'a oldukça hakimim ve Fenerbahçe'de olursa eğer nasıl olur noktasında anlatacak çok fazla şeyimiz var. Ama bir teklif olsa, olgunlaşsa diye bekliyorum açıkçası. E, ama Kerem olduktan sonra olur mu? O da çok mümkün gözükmüyor. Eğer Ahmet Konancı'nın sorduğu soru öyle veya böyle yarın öbür gün gerçek olursa o zaman ayrıyeten konuşuruz. Ama Trossard konusu benim için bu şekilde. Bissouma konuşuluyor. Hala kulübünün istediği rakamda bir düşüş olmadığı için de Fenerbahçe sözleşmesi bir yıl kalmış bir oyuncuya bu paraları vermek istemez haliyle. Ama Bissouma ile alakalı farklı farklı problemler olduğu için hani bunlar da birer etken olabilir. Yani evet, bir temas olmuştu belki. İlerlememesinin sebebi saha dışı durumlar da olabilir mesela ama ben Bissouma'nın fayda sağlayabilecek oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. E, hücum anlamında da aynı şekilde. Yani Bissouma mı Alvarez mi diye sorsanız mesela ben Bissouma derdim. Ama dediğim gibi saha dışı konularını bilmiyoruz. Onun haricinde bunlara bağlı olarak bir Amrabat konusu var. Amrabat'a gelen teklifler Fenerbahçe'de kazandığının çok çok altında. Yani gelen en yüksek teklif maaş anlamında söylüyorum Amrabat için 1.8 galiba, yanlış bilmiyorsam. Yani böyle bir durumda ne Fenerbahçe kendisine gelen teklifi kabul eder ne de Amrabat bu maaşı kabul eder. Ve dün akşamdan sonra artık ben iyice doldum yani Amrabat'a karşı. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Aldığın her topu yana vererek, geriye vererek bu kadar sabote edemezsin takımı saha içerisinde. Geçen sene Tadiç'le Dzeko hakkında neler konuştunuz? Şimdi bu Amrabat yangınını ben bir göreceğim. Görmem lazım. Yoksa o samimiyeti sorgulamaya başlarım ben. Bu ayıp olur yani. Bu gerçekten çok büyük ayıp olur. Amrabat artık Fenerbahçe kadrosuna bana göre hiç bir şekilde yeri yoktur. Görmek de istemiyorum.
Fenerbahçe'de olmasını da istemiyorum. Herhangi bir yerde üst seviye veya orta seviye bir oyun oynayabileceğini de sanmıyorum. Farklı bir formasyonda veya farklı bir profilde de oyununu bu oyunu üzerine çıkarabileceğini sanmıyorum. Bu oyunda nasıl Premier Lig'de oynadı hiçbir fikrim yok. Kimin torpiliyle oradaydı mesela, ben bunu düşünmeye başladım artık. O yüzden olacak iş değil. Jose Mourinho ile de alakalı evet, eleştirileri bir yere kadar kabul edebilirim. Ama her puan kaybından sonra veya her kötü giden durumda tazminatçı damgası bu çok fazla. Yani onun üzerinde teknik direktör gelmiş ve hepsi kötü. Yani şunu diyemiyor hiç kimse: Jose Mourinho eğer kötüyse yönetimin yanlış yaptığı işlerden sebeptir. Sadece bu. Yani burada bu cümle zaten Jose Mourinho'nun kötü olmadığını söylemiyor zaten size. Yani beni anlamaktan o kadar uzaksınız yani. Hayırlısı olsun diyeceğiz ve göreceğiz. Nene bugün ilk antrenmanına çıktı. Kerem Aktürkoğlu da tur tamamlandıktan sonra umarım bir an önce takıma katılır. Onun haricinde artı bir orta saha ve kaleci konuşuluyor. Yani bir kanat oyuncusu, bir orta saha, bir kaleci transferleri konuşuluyor. Umarım bir an önce takıma dahil olur bu üç oyuncu ve biz de tamamlanmış kadroyla beraber, olması gereken kadroyla beraber e, doğrularını yanlışlarını burada konuşuruz diyelim ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.